Jeep Compass S Limited donanımı en son teknolojiyi en üst düzey stil detaylarıyla birleştiriyor. Modelin öne çıkan standart özellikleri arasında navigasyon özellikli on nokta bir inç Uconnect bilgi eğlence sistemi, eller serbest otomatik elektrikli bagaj kapağı, yeniden tasarlanmış on dokuz inç alaşımlı jantlar, yenilikçi tasarıma sahip L E D farlar, gri dikişli deri koltuklar ve elektrikli ayarlanabilir sürücü koltuğu yer alıyor. Kusursuz tasarım ve çarpıcı çizgileriyle fark yaratan ön ızgara, ön tampon ve full L E D farlar gibi tasarım özelliklerine sahiptir. Bugün doğada Jeep Compass aracımızı sizlere tanıttık. Araçlarımızı daha yakından görmek ve araçlarımızı test etmek isterseniz sizleri Jeep Marfi Otomotiv bayimize bekliyoruz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.